Merhaba arkadaşlar, The Berat kanalına hoş geldiniz. Ben Berat ve bugünkü videomuz tabii ki de isminden de gördüğünüz gibi Roblox kıyafet tasarımı ilk bölümüne hoş geldiniz. Bugün ne yapacağız? Tabii ki de NASA'nın kıyafetini yapacağım. Kendi tasarım olan NASA kıyafeti olacak. Hemen şu yukarıdaki banner'da ne açıklanıyor onu söyleyeyim. Tasarım videosu, tasarım Roblox videoları gelecek. Yani tasarım olarak kıyafet Roblox videoları gelecek. Ondan sonra roleplay dedim. Roblox'ta çekilen roleplay'ler, acemi roleplay'ler gelecek. Ve de dlive.tv olan da benim dlive.tv/beratbozbaş kanalında olan canlı yayın tekrarlarını ben her gün fix atacağım. Aklınıza takılan bir sorular olursa direkt açıklama kısmına yazabilirsiniz. Yani yorumlara yazabilirsiniz. Açıklama kısmı diyorum, pardon. Açıklama kısmında kıyafeti almak isterseniz eğer Roblox grubumu koyacağım. Zaten ekranı göreceksiniz, Roblox ekranını. Hiç uzatmadan direkt videoya geçelim.
'Cause I don't want nobody change me now. 'Cause I like to be myself. If you're not agree, you can walk away. You can walk away. You can walk away. Something, something in my mind makes me think that ain't nobody perfect. Something, something in my mind makes me think that ain't nobody perfect. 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 Ain't nobody, ain't nobody, ain't nobody perfect. Ain't nobody, ain't nobody, ain't nobody perfect. 'Cause I don't want nobody change me now. 'Cause I like to be myself. If you're not agree, you can walk away. You can walk away. You can walk away. Something, something in my mind makes me think that ain't nobody perfect. Something, something in my mind makes me think that ain't nobody perfect. Ain't nobody perfect. Ain't nobody perfect.
Ain't nobody perfect. Ain't nobody perfect. Ain't nobody, ain't nobody, ain't nobody perfect. Ain't nobody, ain't nobody, ain't nobody perfect.
I think the girls with their nails done now. Girls with their nails done. I think the girls with their nails done.
Evet dostlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım tasarımımı beğenmişsinizdir. Nasıl kıyafetini almak isterseniz şu anki gördüğünüz ekrandan o gruba katılarak alabilirsiniz. Açıklama kısmına direkt linki vereceğim. Oradan tıklayarak benim Roblox grubuma katılıp oradan da satın alabilirsiniz. Bayağı yoruldum. Hepinizi çok seviyorum. Like ve abone olmayı unutmayın. Like atıp abone olmayı unutmayın, pardon. Ve de şöyle bir şey yapmak istiyorum. Yorumları da yazarsanız sevinirim. Kendi tasarımınız varsa Discord grubumuza gelip bana da atabilirsiniz. Ben onları değiştirip yayınlayabilirim.